Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine 10 soru 10 cevap programımızın ikinci bölümünde karşınızdayız.
Ha.
Jr.ZiyaUmut, babaannesi Çılgın Gadibiş ve bugün üçüncü bir konuğumuz var.
Evet.
Dedesi var.
Ziya Dedem.
Bugün dedesi de bizle yarışıyor.
Alkış.
Alkış.
Alkış gelsin tabii ki.
Evet. Bugün çok güzel, eğlenceli bir program olacak.
Düştüm gençler.
Evet, çan sesini duyunca soru başlıyor.
He.
İlk bilen parmak kaldırsın. Her soru 10 puan. En çok puan alan kazanır.
Tamam.
Başladı.
He.
Soruyorum. Kediler ile kaleciler arasındaki fark nedir?
Hayvan olmak.
Ha.
Hayır.
Hmm.
Evet, düşünün bakalım. Vaktimiz var.
Kediler, kedilerinin he.
Kediler ile futboldaki kaleciler arasındaki fark nedir?
Biri kedi, biri insan olduğu için.
Hayır.
Ne lan?
Düşünün bakalım.
Hı.
Çamur mu?
Hayır, bilemezseniz bilemedik deyin yeni soruya geçelim.
Bilmem ben bilemedim nasıl bir şeyse.
Hmm, düşünüyorum.
Söylüyorum doğru cevabı.
Ha.
Kediler yakaladığını yer, kaleciler yakalayamadığını yer.
<laughs> Yanlış oldu.
Evet. Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Tamam mı?
Geçtik.
Bakalım bilenler de cevaba yazsın. Yorum kısmına cevapları yazsın.
Ama bak sonra soru bitti mi sonra cevaba aa, bakıp sonra ben yazayım demeyin.
Soruyorum.
Soru başlı söylediğinde yazacaksınız.
Evet. İkinci sorumuz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Geliyor gong sesi. Evet. <laughs> Biraz olmadı ama. <laughs> Su yutmuş toprağa ne denir?
Çamur. Çamur, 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 çamur.
Çamur mu denir?
Başka cevap var mı?
Nasıl anlamadım?
Çamur.
Su yutmuş toprağa ne denir?
Ben çamur dedim.
Çok mutlu olduğunu söyler.
Hayır.
Toprak ıslandı.
Su yutmuş toprağa ne denir?
Çamur olmuş denir.
Çamur dedim ben.
Çamur. Doğru cevap Ziya Umut.
Çamur.
Hı.
Yes, aldım.
Soruyoruz. Duvara çarpan araba ne yapar?
Durur.
Araba.
Duvarda kalır.
Durur.
Durur. <laughs> Çarpan araba durur. Evet. İkinci soruda da Ziya Umut aferin. Soruyoruz.
Hı.
Anne kırk ayak için en zor iş nedir?
Yavrusunu beslemek.
Yaklaştın sayılır. Anne kırk ayak için en zor görev nedir?
Yavrusunu korumak için.
Hayır.
En zor görev nedir anne kırk ayağı?
Y- y- yemek vermek, yemek vermek.
Yaklaştınız.
Yemek. Yavrular doğdum kendi kendi başlarının çaresine bakıyor anneler beslemeye kırkaya.
Yemeği al. Yemek almak.
Ya bu bir mecazen bir şey soruyoruz. Anne kırk ayak için en zor görev nedir? Ya anne
Yavru
Kırk hayır, hayır.
kırk ayak için dediğime göre yavrularıyla alakalı bir şey.
Hayır bir dakika bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim şöyle.
Bakım.
Ama şöyle.
Çok yaklaştın.
40 40 ayak şiyen onun hiç maması yok. E, maması olmasa ölür ki nasıl Zor zor bakar.
Yaklaştınız ama doğru cevap veriyorum. Yavrularının ayağını yıkamak. <laughs> En zor görevi odur. Çünkü 40 tane ayağı var yavrusunun. Yıka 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 yoruluyor yani anladın mı?
Aa.
Ay, onlar ayaklarını yıkamıyorlar ama.
Aa.
Evet, en zor sorulardan birisi. Herkesin önünde şapka çıkardığı kişi kimdir?
Aa, neydi unuttum.
Hocası mı?
Ya herkes onu gördüğünde şapkayı çıkarmak zorunda. Mecburi gibi bir şey yani.
Göstericiydi bir şeydi o. İçinden tavşan falan çıkıyordu şapkanın adını unuttum.
Hatırlamıyorum Şey göster Değil mi?
Sihirbaz değil. Değil. Herkesin onu gördüğünde şapkasını çıkarması gerekir mutlaka.
Akın,
Se selam vermek mi?
Hayır. Bir kişi yani.
Selam.
Kimin karşısında şapkasını çıkarır?
Padişahı,
Pan.
Hayır.
Cumhurbaşkanı, hocanın,
Hayır. Hayır.
Nesi? Ha? Ne?
berberin, berberin,
Ver ver. Ver
Evet,
berberin,
ver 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 ver.
berber. Çünkü şapkayı çıkaramazsa tıraş olamaz yani.
Ee.
berberin.
Evet, 20 puan oldu. Ziya Umut 10 puan babaannesi, dedesi sıfırda gidiyor.
Hı.
Ha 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 ha.
Geldik diğer soruya.
Ha.
Kaplumbağa için en kötü durum nedir? Kaplumbağa için en kötü durum nedir?
Çok yavaş.
Yok, yani bir şey olur, bu kaplumbağa için en kötü durumdur.
Çok yavaş olmuş.
Yolunu kesmek.
Değil.
Hayır.
yürüyüş,
Yağmur yağması.
Değil.
Koy.
Sırtıyla alakalı, kabuğuyla alakalıdır.
Bir dakika.
Sırtındaki yükü.
Bir dakika.
Ha.
O zaman em,
Neydi?
şey,
sırtına
Sırtını kaşıması.
Evet.
sırtını
kap sırtını kaşıma.
Sırtının kaşınması kaplumbağa için en kötü durumdur. Çünkü sırtını kaşıyamaz.
E kaşıyor.
Evet.
Şöyle dön.
Şey diyor, onlar ne akıllı biliyor musun? Ağaçların altına girip de kaşıyorlar. Sırtı kaşınamaz ki. Kabuğu sert onun.
İşte kabuğunun içinde sırtı kaşınırsa elini de sokma şansı yok. En kötü durum o. Ya mecazen öyle demişti. Kediler, evet geldik 20-20. Kediler neden dört ayakları üzerine düşerler?
Çünkü dört ayağı olduğu için.
Aferin. <laughs> Beş tane ayağı olmadığı için dört ayağı. 30 puan öne geçtik.
Eh.
Evet, geldik başka bir soruya. Buna deden cevap versin. Öncelik onun olsun.
Hayır.
Ne yersen orucun bozulmaz.
Ben biliyorum bunu.
Dur, deden cevap versin.
ne yemezse,
Ne yersen orucun bozulmaz.
Ben değil mi? Dayak, dayak yersen.
bir yemezse oruç tutmaz.
Dayak.
Dayak yersen orucun
Dayak yersen
He?
bozulmaz.
orucun bozulmaz.
E tabi yemedin miydi?
Hayır, hayır.
Dayak yersen
Ben 40 puan.
Cevap dayak.
orucun.
Dayak yersen orucun bozulmaz.
Ha, tabii.
40 puanım, 40 puanım, 40 puanım, 40
Evet.
E bir şey yemedin mi şey
puanım, 40 puanım, 40 puanım.
Ayakları vardır ama asla yürüyemez.
ne dedi?
Ayaklar vardır.
Ayakları vardır ama asla yürüyemez.
Kuş. Kuş.
Kuşlar yürür.
Kuşlar yürür.
Ha doğru. Balık.
Ayakları vardır ama asla yürüyemez. Balığın ayağı yok bildiğim kadarıyla.
Balık. Hasta adam. Sakat.
Hayır.
Sakat adam.
Hayır.
Ayakları vardır ama asla yürüyemez.
Evet.
Uçak mı?
Şu an görüyorsunuz mesela etrafınızda var.
Tel telefon.
Kanep şey, sehpa.
Sehpa, masa, <laughs> ayakları.
Sehpa.
Sen ayakları var ama yürüyemez.
Sehpa.
Evet bu soruyu bu soruyu Ziya Umut biliyor bence.
Bu şimdi ayakları mı oluyor?
Masaya hangi örtü serilmez?
Örtü. Masa.
Demin söylemiştim ben sana bunun cevabı.
Yoksa Ay ya hile var.
Masaya hangi örtü serilmez?
Hmm. Başörtüsü.
O serilir, o serilir.
Olabilir. Ama serilebilir yani.
Başörtüsü serilir.
Masaya hangi örtü serilmez?
Gök, gökyüzü, gökyüzü örtüsü işte.
Gök ört. Ay şey gök a-
Cam.
He?
Cam.
gökyüzü. Cam alaka.
Örtü örtü. Masaya hangi örtü serilmez?
Şeydi uçan uçan bir şey neydi ya?
Düşünün bakalım. Otur ama kamera kafanı çekmiyor şu anda. Sadece gövden görüyorlar.
He.
Masaya hangi örtü serilemez?
Evet.
Ne bileyim.
Çılgın Gadibiş mi cevap verecek? Dedesi mi cevap verecek? Junior Ziya Umut mu cevap verecek?
Neydi sorular?
Masaya hangi örtü serilmez? Arkadaşlar bilenler cevaba yoruma yazsın.
Yalan, yalan söyleyeyim mi serilmez?
Çarpa, çarpmış mıydı?
Hayır.
Neydi değil mi onu?
Veriyorum cevabı.
Çarpan ne?
Hazır mısınız? Bitki örtüsü. <laughs> Bitki örtüsü serilmez. Cevap öyleymiş yani.
Ya ya ben bitki örtüsünü bilmiyordum ya.
Evet. 10 soru 10 cevap. 50 puan Ziya Umut, 20 puan da babaannesi kaldı.
Kaç, kaç, kaç o?
Dedesi 0. Son sorumuz jübile sorumuza geliyoruz.
Ha, söyle.
Bu biraz mantık sorusu. Cevap da biraz saçma.
Evet.
Ama bakalım hanginiz yaklaşacak. Ayla karşı karşıya gelen güneş Ay'a ne demiş?
Ayla karşı
Ayla güneş yolda giderken denk gelmişler karşı karşıya. Güneş Ay'a ne demiş?
Hadi yukarıya çık demiş.
iyi geceler demiş.
Dur demiş.
Hayır.
Ee, iyi geceler demiş. Hayırlı akşamlar demiş.
Hayır.
Ne demiş?
Düşünün bakalım.
Yukarı yukarıya çık demiş.
Hayır.
Gezegenler.
Denize mi düş demiş.
Hayır.
Ee, ne oldu?
Bir düşünün bakalım ne demiş.
Güneş aya ne demiş?
Kre
Karşı karşıya gelince.
çubuk krater demiş. Hani ayın
Ne demiş? Bir düşünün bakalım.
Ne vardı lan?
kraterleri var ya.
Evet, ne demiş olabilir?
Sob ateş demiş. Evet, soba
Hayır.
Ya ateş
yanıyor mu demiş.
Önümden çekil, güneşimi kapatıyorsun <laughs> demiş. Yani dünyaya ışık gönderiyor güneş. Ay önüne geçmiş. Önümden çekil, ışığımı kapatıyorsun demiş.
E doğru güneş tutulmasın da ay önüne geçiyor da karanlık oluyor da ışığını kapatıyor ya.
Evet, şimdi jübile sorumuzu kimse bilemediği için ikinci sorumuza geçiyoruz.
Hı.
Bunda ilk cevap hakkı dedesinin, ikinci cevap hakkı babaannesinin, üçüncü cevap hakkı Ziya Umut.
Ya ben niye üçüncü oluyorum?
Çünkü sen zaten 50'ye 20 öndesin. Kaybetsen bile birincisin. Bakalım ikinci kim olacak yani?
Ne?
30 puanlık soru.
Hı.
En zor soru. Tamam mı? Önce dedesi cevap verecek. Bilemezse 30 saniye var dedesi. Sonra babaannesi, sonra Ziya Umut.
Tamam mı?
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hayır.
Şimdi bir kedi yolda gidiyormuş.
Evet.
Bir tavşanla karşılaşmış. Kedi tavşana ne demiş?
Ben seni yerim demiş.
Önce dedesi cevap verecek. <laughs> Bir kedi yolda giderken tavşanla karşılaşmış. Tavşana ne demiş?
Yaş yapamıyorum.
Kaçmış zaten.
Yok, kedi tavşanla karşılaşmış. Tavşana ne demiş olabilir kedi? Örnek salla bir cevap. Merhaba demiş olabilir, günaydın, nereye gidiyorsun demiş olabilir, ne yapıyorsun demiş olabilir.
Niye zıplıyorsun?
Ben sen, ben seni yemeye geldim demiş olabilir.
Niye zıplıyorsun?
Bilmiyorum.
Niye zıplıyorsun demiş.
Evet. Doğru cevabı söyleyeyim mi?
Ne?
Kediler tavşanların dilinden anlamaz. O yüzden ne dediğini biz de bilemeyiz. Kedi de bilemez. <laughs> Evet. Çünkü onlar farklı ırktan dolayısıyla birbirinin dediğini anlayamaz. Yani böyle bir saçma soruymuş. <laughs> Ben de sorma gereksinimi duydum ama evet bugünkü 10 soru 10 cevap yarışmamızın kazananı her zamanki gibi Junior Ziyaumut oluyor. Bugünkü konuk yarışmacımız dedesinin performansı çok kötüydü. Hiçbir soruya cevap veremedi.
Gel.
Sıra babaannesi gene geçenki programa göre biraz daha iyiydi. En azından iki soruya doğru cevap verdi.
Üç soru bildim lan.
3 soru bilmiş. Evet 30 puan.
Üç soru bildim.
50'ye 30 kazanan Junior Ziyaumut. Büyük ödülü tabii ki de kaymak öpme.
Bye.
Aha program kamera devrildi arkadaşlar. Hop, program bitiyor.
Bye bye.
Hepinize iyi akşamlar.
Bye bye.
Bay bay.